Baba bunu bilmek istiyor.
Oraya mı bineceksin? Aa.
Evet, bu benim kafama attı. Bak bak, çok güzel yumuşak.
Evet bak burası.
Baba ne oldu?
Nasıl dönüyor? Bak bak bak. Bak burası, buraya böyle oturuluyor. Oraya oturman lazım. Ama burası biraz büyükler için kızım.
Ne?
Hı.
Ben öldüm. Öldü mü?
Evet, buraya böyle oturup buraya kilitliyorsun.
Tanıdım. Anneciğim baba.
Oturabilir misin hadi?
Oturmuyor. Bak oturmuyor.
Otur bakayım. Hı.
Ha, bunu da ifade.
Tamam, bunu böyle kilitliyoruz ama kilitlenmiyor tabii, bozulmuş. Çeviriyorum.
Tabii. Nasıl bozulmuş?
Oo.
Bacaklar böyle kırmış.
Oo.
Bacaklar böyle kırmış.
Nasıl dönüyor ama değil mi? Oo, başın dönüyor mu Mihra? Başın döndü mü? Başın dönüyorsa inelim, tamam mı? Wow.
Acıyor bu.
Nasıl bir koltuk?
Acıyor beni, acıyor bu.
Evet, bu çok sert çünkü.
Sert.
Çok sert.
Bak çok sert.
Nasıl bir koltuk ama?
Tamam tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Wow, hadi çıkalım. Atla bakayım.
Go.
Hop. Pat, kapattık.
Baba bu da beni getirmiş.
Aa, sen oradan nasıl geçeceksin? Buradan geçemeyiz herhalde.
Getir.
Evet. Burası biraz daha büyükler için kızım. Wow, rengarenk değil mi? Aralarına. O ne, o ne, o ne?
Şimdi bu.
Hayır. Jelibon değil. Bunu buraya sabitlemişler.
Bitmişler baba. Yetişecek.
Sarı nokta. Sarı nokta kızım.
Şey yok keşke.
Sarı nokta.
Ya şey
Peki bunların şekilleri nasıl? Yuvarlak değil mi?
yuvarlak.
Evet.
Baba yetişti.
Yetişti mi? Neymiş o?
Yuvarlak.
Evet, yuvarlak.
Yek.
Onda yok bak. Bunda yok.
Ayak.
Oradan geçemeyiz değil mi? Evet. Bunlar çünkü biraz büyük. Sana göre büyük bunlar.
Evet.
Wow.
Baba bak gitti.
Ne yapıyorsun? Pıh, beni korkuttun galiba.
Baba. Bebeğim böyle yapabilir misin?
Nasıl yürü bakayım.
Bebeğim böyle yapabilir misin?
Wow.
Bebeğim.
Nasıl geçiyorsun? Oh, yavaş. Düştün, dikkat et.
Bebeğim.
Hayır, sen bebeksin.
Sen bebeksin.
Sen bebeksin, ben bebek değilim.
Bebeğim böyle yapabilir misin?
Hayır, ben yapamıyorum ya.
Yapıyor musun bebeğim?
Ben yapamıyorum. Öğret bana. Nasıl yapıyoruz? Öğret.
Tamam.
Evet, oradan geçiyoruz.
Bir.
Sanki bir örümcek ağına benziyor değil mi bu ipler? Aa, evet, örümcek ağı gibi.
Hadi kadar.
Evet, örümcek adamı. Oo. Ya.
Ama bu çocuklar kırmışlar.
Evet, kırmışlar. Bu çocuklar nasıl çıkarmışlar bunu ya?
Evet. Bu takacağım.
Biz takamayız. Çıkarmışlar.
Ben sıkayım.
Takamazsın kızım.
Sıkayım.
Bunu büyük abiler takacak. Evet. Böyle altına koyalım bunu. Ayakları takılmasın. Çocukların ayakları takılıp düşmesin, tamam mı? Hı? Altına sok onu.
Atayım mı?
Heh, dursun orada kızım. Çocukların ayakları takılmasın.
Takışım.
Takılmasın. Düşerler. Hayır, oradan öyle çıkmıyoruz.
Neden?
Tersten çıkıyorsun, olmaz ki.
Tata mı?
Oranın içine gireceksin. Çıkıp buradan kayacaksın.
Tamam.
Gel bak, sen şuradan geçebilirsin, gel. Şuradan. Hadi buradan içeri gir.
Tamam.
Evet. Evet, buradan içeri gir. Hayır, oradan çıkmayacaksın kızım, bak. Bak şimdi, bak bak bak, buraya gel. Hadi buradan çık. Evet. Bak, içindesin şu anda. Wow.
Baba burada ne yapacağım?
Buranın içindesin. Şimdi bak, buraya çıkacaksın. Oradan kayacaksın.
Tamam.
Hadi bakalım, ben seni ön tarafta bekliyorum. İşte. İşte wow. Öğrendin mi?
Diyeceğim.
Bir daha yapabilirsin. Evet. Buradan çık. Bö. Ben seni korkuttum.
Bak seni korkuyorum.
Evet, çık bakalım hadi. Evet kızım, hadi, hadi kızım, çıkabiliyorsun. Ay, ayağın oraya geçti. Ayağını çıkar ilk önce. Tamam, oraya dikkat et. Evet. Gel bakalım. Beni korkuttun ya.
Bak bir dakika.
Bir daha mı yapacaksın? Ve neredesin? Bakalım seni buradan görebileceğim mi? İşte buradasın.
Gel bakalım. Beni korkuttun. Hadi şimdi diğerinden gel.
Hocam.
Mihra. Gel bakayım gel. Hayır, yine aynı yerden gel.
Baba tutabilir.
Buradan çıkabilir misin?
Çıkayım.
Bu kaydırak biraz pis gibi. Evet, çıkabilirsin. Hadi bakalım. Oo, tamam. Bak bu nasıl dönüyor bak. Bak bu nasıl dönüyor bak. Oo.
Tamam.
Dur dur. Başın döner. Çok dönüyor ya. Benim başımı döndürüyor. Bak ben de çıkıyorum Mihra. Mihra bana bak.
Şimdi seni.
Başım döndü. Başım döndü. Benim başım döndü. Tamam artık. Yine mi çıkacaksın oradan? Mihra neredeymiş? Mihra buradaymış. Dikkat et. Dikkat et bakalım. Nereye çıkacaksın oradan? Mihra. Dikkat et kızım. Oraya çıkabilecek misin? Bekle. Hadi ilk önce abi kaysın oradan. Arkadaş kaysın. Hadi çıkabilirsin. Evet.
Bu sesler
Wow. <laughs>
bitti.
Çıktın mı? Ama sen oradan çıkmayacaksın.
Tamam.
İçerideki merdivenden değil mi? Evet, içerideki merdivenden çıkıyor. Tamam, dikkat et. Bir kere daha çık. Evet. Tamam, sırayla. Hadi bakayım çık. Çık bakayım, sıra sende.
Silahlı.
Tamam, sırayla değil. Dikkat et. Hadi bakalım arkadaşlarına bay bay yap Mihra. Evet arkadaşlar, Mihra oyun oynamaya devam ediyor. Yine görüşmek üzere, tamam mı? Bizi takip etmeyi unutmayın.